Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerde Bandicam'de şu üstteki yazıyı kaldırmaya göstereceğim ve Bandicam'i e, pro yapmayı göstereceğim. Yani istediğiniz kadar keyfinize göre şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle şunu yüklemeniz lazım. E, adı neydi lan bu yükleyeceğimizin şeyi? Ya bu Keymaker diye. Arkadaşlar size garanti veriyorum, virüslü falan değil. Hatta bakın e, şeyle taradım, herhangi bir tehlike bulunamadı diyor. Her neyse arkadaşlar, buraya geliyorsunuz, çalıştır diyorsunuz. Ardından e, tabi böyle olacak. E, buraya basamayacaksınız. Ya ben de daha doğrusu böyle. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Bir kere dokunup sağ tıklayıp yönetici olarak, olarak çalıştır deyip evet deyip, ne kadar hızlı konuşuyorum anasını satayım. Sonra ardından buraya bir şeyler yazacaksınız ve buna basacaksınız arkadaşlar. Ama ben belki şişe olur diye basmıyorum. Belki gider. Ardından burada kayıtsız yazısı gelecek arkadaşlar. Sonra burada genele gelip gelişmiş deyip diğere basıp kayıtlı otomatik tarama deyip oto kayıt yoka basıp tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kayıtsız yazısı gelecek ama kaydedecek. Çünkü hatta şu anda görüyorsunuz beni kaydediyor. Arkadaşlar e, ardından gördüğünüz gibi burada Bandicam yazısı gelmeyecek. E, bunda da işte cracklemeyi gösterdim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bakın size garanti veriyorum. Virüs falan hiçbir şey yok yani. Siz direkt Bandicam'i indirin gezginlerden falan filan. Ardından bunu da indirirsiniz. Hatta ben belki linkini atarım. Ya işte onu kurduktan sonra arkadaşlar bildiğiniz gibi bitiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ab- abone olup like atmayı unutmayın.